Başlangıçta yapman gereken şeyi yapıp doğruyu söylediğinde orada böyle kısa bir dalga, kısa bir çırpıntı olur. Şaşırma, kızma, alınma, tartışma oldu diyelim. Ama sonra onun getirisi o kadar fazla olur ki ferahlık, rahatlık, özgürlük ve sonra bunu yapa yapa kendine güvenin gelir. Ben kendi gerçeğimi dile getirdiğimde bazı insanlar sarsılıyor, bazı insanlar hoşuna gidiyor. Sarsılan ve bundan hoşlanmayan insanlarla benim işim olmaz. Çünkü onlar gerçeği sevmiyorlar. Onlar yalan istiyor. Bir insan neden yalana ihtiyaç duyar biliyor musun? Çünkü korkaktır.
Kendi yolumda yürürken hiç unutmadım o cümleyi.
Yıl 2000'di.
Selamını aldım babacığım. Kin büyütmedim kalbimde. Küçük kızının gözleri hala senin çiçeklerinde. Uçak. Babama selam söyle. Uçak. Babama selam söyle.
Çağla Tuğaltay kendi evinde boğazı kesilerek öldürüldüğünde henüz 15 yaşındaydı. O günden bu yana katil zanlısına dair net bir iz bulunamadı. Yani Çağla'yı öldüren zanlı hala aramızda rahatça dolaşıyor.
Bu görüntüler aydınlıkken olmasının sebebi cenaze çıkmadan, yani 21.15'te çocuğumuzun cenazesi çıkarılıyor. 20.30'da toplayıp herkesi karakola götürüyorlar. Ve hava aydınlık. O video aydınlıkta çekilmiş, karakola giderken ki emniyetin, bak, emniyetin kendi çektiği görüntüler. Emniyetin çektiği görüntüyü alıyorsunuz kardeşim, <laughs> götürüyorsunuz savcıya. Diyorsunuz ki burada oynama var mı? İşte bu nevi ya, bunun saati belli, bilmem nesi belli arkadaşlar. İşte yani dosyayı bilmediğiniz için böyle oluyor.
Bakın Duygu, bu ifade var dosyada. Ve hem Duygu'nun ifadesi hem Serap'ın hem kocasının ifadesi var. Tamam mı Yelda Hanım? Şimdi bunlar diyorlar ki gece saatleriydi. Bakın gece saatleri arıyorlar. Kız Çağla'yı arıyor. Ama telefon babanın elinde. Yani artık cenaze kalkmış, Şişli Etfal'e gitmiş. Tamam mı? Yani 9'dan sonraki bir saatten bahsediyoruz.
Telefon çalmadığı için anne dedi Nedim amca telefonda. Kızım dedim telefon da çalmadı. Hayırdır bu saatte Nedim amcan niye evde olsun beni arasın?
Önce diyorsun ki görüntüler aydınlık, saat 20:30 net belli, sonra kalkıp diyorsun ki Serap'ın kızı gece 9'dan sonra aramış. Peki eğer Duygu gerçekten gece aradıysa aile nasıl oluyor da aydınlık görüntülerde evden çıkıyor? Yoksa Duygu gece aramadı mı evi? Hani şu bu saatte evde ne işi var Nedim'in olan kısımdan bahsediyorum.
Sizi Nedim Bey mi aradı o akşam?
Benim kızım benim doğum günüm olduğu için Gülnur Hanım'ı aramış. Anneme ne hediye al? Çünkü onun kızı da beni arardı, benim kızım da onu arardı.
Evet.
Telefon çalmadığı için anne dedi Nedim amca telefonda. Kızım dedim telefon da çalmadı. Hayırdır bu saatte Nedim amca niye evde olsun beni arasın? Telefonu aldığımda Nedim hayırdır dedim, çabuk buraya gel dedi. Nedim hayırdır ne oluyor dedim, çabuk buraya gel. Çok özür diliyorum.
Evet, evet.
8'de bile tamam aydınlık ama o kadar değil, yine bir gün batımını hissedersiniz. Ya karanlıkta çıktılar gittiler yani.
Evet, o aydınlık görüntünün görüntüye ben de anlam veremiyorum ama
Biz de sebep evet bulamıyoruz maalesef.
evet, Serap'tan önce geldiyse ve siz görmemiş olabilir misiniz? Belki dışarıdaydı.
Benim erkek kardeşimin ne işi var kolunda?
Yani o biraz şey garip.
<laughs> Ki gündüz olmuş olsaydı yani benim erkek kardeşim ne alaka? Çünkü bütün gün zaten
Handan Hanımcığım hemen hatırlatayım, saat 10'u 10 geçiyor. Yasin'in kolundaki saati gördük.
Burada aklıma takılan küçük de bir şey var. Siz bir kadın olarak çok çabaladığınızı yıllardır görüyorum kızınızın katilini bulmak için.
Evet. Evet.
Hiç eşinizi göremedim yayınlarda. Hep de baktım, inceledim ama eşiniz çok ortaya çıkmadı.
Evet.
Neden?
Çünkü şöyle, kurumsal bir firmada çalışıyor ve dolayısıyla tabii ki o bana destek vermese ben zaten bu kadar bunları yapamam. O bana arkadan destek veriyor. Yani yayına çıkmak istemiyor iş durumundan dolayı, yoksa başka bir nedeni yok.
Kıyafetleri o adam tarafından çekilerek çıkartılmaya çalışılmış. Dolayısıyla o kıyafetlerin üstünde kanlı bir parmak iziydi, bir şeydi. Mutlaka bir şey çıkmış olmalıydı.
Katilin dokunduğu belli bir şey var. Çünkü kapıda da bir parmak izi çıktı zaten. Çağla'nın öldürüldüğü kapıda.
Ya iki teoriden de bahsetsek, Çağla da açsa
Kan da var. Yani evin içinde 9 ayrı şey var, yani parmak izi var. Aile bireylerine çıkarttığımızda yabancıya ait parmak izi var yani.
evin içinde.
Evet. Yani odada olayın geliştiği kapıda.
Ama odada şimdi abisinin odası, arkadaşları.
Dosya ellerinde olanlar yabancıya ait parmak izlerinin bıçak kütüğünde bulunduğunu söylememiş miydi? Bunlara cevap aramayacağımızı mı sandınız? Gülnur Hanım, eğer gerçekten kızının katilini arıyorsan biraz da yakınına bakacaksın. Bazen durup düşüneceksin. Komşuların senin hakkında neden bu kadar çelişkili konuşuyor? Bazen kendine soracaksın. Seni kim bu çelişkili beyanların ortasında bırakıyor? Ve bazen de oturup düşüneceksin. Evinde Çağla'nın adını 25 yıldır anmayan bir eş neden susuyor, neden konuşmuyor diye. Kızının ruhu huzur istiyor. Çağla için düşüneceksin bunları. Kızın için düşüneceksin.
Yol bitti. Gidiyordun artık. Gittin.
Sokakta gördüklerimi, filmlerdeki aktörleri sen sandım bir süre. Kin büyütmedim kalbimde. Söz vermiştim sana diye. Kitaplarını okudum. Kelebeklere dokunmadım. Öğrendiğim çiçek adlarına yenilerini ekledim. En çok fesleğeni, çoban heybesini, akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözledim, sevdim ilk adam. Nasılsa bulacaktır seni diye her görüşümde aynı güçle seslendim. Uçak, babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Bir bilsen seni nasıl özledim. Kar yağıyor şimdi. 30 yaşım bitti. Kitapların bende. Kelebekler gibi kar taneleri. Kendi yolumda yürürken hiç unutmadım o cümleyi. Selamını aldım babacığım. Kin büyütmedim kalbimde. Küçük kızının gözleri hala senin çiçeklerinde. Uçak, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.
Yıl 2000. Çağla Tuğaltay kendi evinde boğazı kesilerek öldürüldüğünde henüz 15 yaşındaydı. O günden bu yana katil zanlısına dair net bir iz bulunamadı. Çağla'yı öldüren zanlı hala aramızda rahatça dolaşıyor.
Sarıl, korkular tut, dağılsın kalbin, öl hatta orada, lanetler yağdır beni hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.
Böyle aşağı iniyorum, otomata basıyorum, parmak izi alıyor, kan kızımın kanı. Yerlerdeki kan kızımın kanı. Hepsi benim ellerimden akan. Maalesef karşı tarafa ait hiçbir şey yok.
Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Her telefona sen çık, her kapıya sen koş, beni hatırla. Sen bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.